Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi kahvaltıya geldik.
Erva.
Şöyle
Ne yapıyorsun?
açık büfe kahvaltı ama tabii seçenekler öyle dehşet seçenekler yok. Lakin bizim uşakların sevdiği gibi seçenekler var. Cereal vesaire var. Yumurta, ekmek, yanında meyve, karışık meyve, bal, portakal, şöyle
Hey babası. Babası. Ben, ben şöyle bir şey yapacağım.
çilek reçeli. Hı, tamam. Bizim kahvaltılıklar var zaten yanımızda ama e, kendi ücretsiz kahvaltısı var böyle. Bir deneyelim dedik bakalım nasılmış diye. Olmazsa zaten odada mutfak var. E, oradan devam ederiz yanımızdaki zeytin peynirle. Bunları şimdi buraya getirmedik ayıp olmasın diye. <laughs> Değil mi kız? Değil mi?
<laughs>
Sarı. Kar yağıyor mu?
Bitireyim.
Bitirdin mi? Kar yağıyor mu kar?
Evet bitireyim. Ben bir bir tane a, a, araba gördüm.
Evet.
Hem de maviydi.
Evet yavrum, mavi araba geçti. Otelin temeli komple beton. Sadece beton. Üzeri de komple ahşap. Şöyle iç tarafından baktığımız zaman kolonları vesaire görebiliyorsunuz. Komple ahşap. Şöyle. Şunlar merkezi ısıtmanın büyük boruları. Karşıda mum görüyorsunuz iki tane. Mum değil de normal lamba ama şamdanlık ve mum gibi görünüyor. Tablolar vesaire. Çok güzel dizayn edilmiş. Cama bakınca da geleneksel bir Japon odası gibi. Lakin öyle değil. Buranın sahibi sanırım yabancılar. Ama güzel dizayn etmiş her yeri. Daha Japon bir çalışan ya da sahip görmedim. Hepsi yabancı. Ve bahşiş verilebilir yazıyor bir iki yerde.
Bak.
Japonlar onu yazmazdı.
Evet. Bu araba.
<laughs> Japonya'da bahşiş olayı yok çünkü normalde.
Dizayn vesaire çok güzel ya. Bayağı sevdik. Evet, otelin servisi insanları kayak merkezine götürecek şimdi. Gördüğünüz gibi kar lastiği var arabada da. E, zincir vesaire yok. Demek ki biz de arabamızla istediğimiz yere gidebiliriz. Öyle görünüyor. Burada daha zincirli araba görmedim. Bütün arabalarda kar lastiği var. Yollar genelde açık. Sadece ara yollarda e, kar var bu şekilde. Diğer yollar açık. Belli ki tuzlanmış vesaire. Arabada botlarımız var, şimdi onları alacağız. Biz serviste gidemeyiz çünkü biliyorsunuz iki çocukla <laughs> bir yere giderken gelirken hiçbir zaman zamanını kestiremezsiniz. Ne zaman bitecek, ne zaman geleceğiz. Kapı şimdi mi açıldı? Ben kilitlememişim. Kilitlememişim galiba. Çünkü direkt açıldı kapı. Evet. Çocuk eşyalarını yere koymuş orada. Tabii ki bizim Erva ne yapacak başka? Şuradan da botlarımızı alalım. Kar lastiklerini boşuna almadık. Arabayla sanırım güzel güzel gideriz. Şu benim botlar, hanımın botları, çocukların botları. Nerede bu? Bu tarafta. Hoppa. Ben kapıyı kilitleyip gidecektim de kapıyı kilitlemek yerine biz zaten on dakika sonra geleceğiz. Arabayı çalışıp bırakayım. Bu şekilde gideyim. Anahtarı yanıma alayım. Araba çalışsın. Şu klimamızı da otomatiğe alalım. Evet, kaç derecedeymiş? yirmi yedi. yirmi sekiz buçuk otomatikte. Koltukları da ısıtalım. Direksiyon da ısınsın. Biz birazdan geliriz. Birazdan dediğim işte iki çocukla kaç dakikada? on on beş dakika sonra geliriz. Hadi bakalım. Çok güzel ya. Şu karda yürümek bile yetiyor insana. Kayaktır mayaktır. Çocuklarla zaten o tarz şeyler hikaye de bize artık. <laughs> Ay. Bak kamyon paldır küldür iniyor. Zincirsiz hem de.
Vites yükseltiyor bir de bayır aşağı. <laughs> Vay be. Burası otel ama apartman ve suitlerden oluşan bir otel. Gördüğünüz gibi. Kendi içinde de ayrıyeten bir restoranı var. Burası otel işletmesinden ayrı. Evet, botlar su geçirmesin diye şu sıvıdan sıkıyoruz. Bu sıvı içine su geçmesini önlüyor. Bütün botları yapacağız şimdi.
Anne çocuğum.
Ne oldu be?
Anne çocuğum.
Bir şey yok, bir şey yok. Tamam, cici oldu. Bunlar çatınca deliriyor hanımefendi. <laughs>
Ah ah ne
Böyle değil mi? Böyle mi?
Evet.
Ne istediğini biliyorum da seni kızdırıyorum. Beren, iyi misin?
Bak.
Evet, güzel oldu seninkiler. Yerlerde hafiften kar var ama problemsiz gidiyoruz çok şükür. Karşı tarafta bir kayak merkezi var gördüğünüz gibi. Böyle böyle çok var. Hemen yan tarafta da var, şu tarafta görünüyor. Bakalım. Biz önceki sene şuradaydık herhalde. Oradan şimdi malzeme kiralamamız lazım. <laughs> Çünkü yanımızda hiçbir şey yok. Ah, bir saman poşeti olaydı.
In two hundred meters, turn left.
Ne güzel olur. Şuradan içeri doğru bir girelim bakalım park yerine. Yok. Buradan değil, şuradan. Burası öbür tarafın giriş. Giriş şuradanmış. Gördüğünüz gibi ileride zaten yolun bitiminde insanlar arabalarını oraya bırakmış rastgele. Belki bırakılabiliyor. Dayı sen niye dikine çektin bu arabayı buraya? <laughs> Tamam ya. Gandıralı mısın sen? Bu da benim gibi. Ha, burada yer yok. Çıkalım buradan geriye.
Benim bana bak.
Gel yavrum bu tarafa gidelim hadi. <laughs> Karın içine girmiş. Şşt, sarı. Al al. Eğilemiyor mu? Eğil eğil, düş içine. Atla. Atla. <laughs> Gel biraz daha yürü. Bak şuradan al, şuradan. Biraz daha yürü. Şuradan al. Evet, park yerinde yer yoktu. Biz de arabayı buraya bıraktık. Yolun kenarında. Gayet de güzel. Kimse yok. Zaten şurada minibüs bırakmıştı. Aa, bugün senin mızmızlamanı mı çekeceğiz ya? Ee, atla. Kafadan dal.
Baktım nereye çıktım.
Hadi gel. Buradan kaymaya gidelim gel. Kızak, kızak kiralayalım gel. Yardım edin benim kızıma.
Çok güzel yer. O kadar güzel ki. Pürüzsüz çarşaf gibi diyeceğim neredeyse. Birkaç sene önce hatırlıyorsunuzdur, buraya gelmiştik. Buradan aşağı kayıyorduk o zaman. Sanırım iki bin on yedi miydi o zaman? Amcam en az yetmiş yaşında. Evet, mekanı değiştirdik. Şunlardan bulamadık orada. Başka yerde bulduk. Kayacak işte uşaklar. <laughs> Yani anne baba olduktan sonra artık kendini düşünmüyor. Çocuklar kaysın da yeter. Al. Leğen bulaydık bir tane. Evde unuttuk işte leğenimizi. Let's go. <laughs> Dengesini bozdu. Nereye gidiyor? <laughs> Bye bye. <laughs> Erva uçtu. Yakalamam lazım Erva. Er, Erva eve gidiyor. <laughs> Ay. <laughs> Hala gidiyor. Kız dur. <laughs> Gerçekten gidiyor. <laughs> Erva nereye geldin? <laughs> Ta şuradan buraya geldim. Hadi bir daha yukarı çıkalım. Sen yat bakayım geriye. Sen otur. Ben seni baba böyle bir sürüklesin seni hadi. Bu da benim belimi ağrıtır ya. İpi çok kısaymış. Hadi gidiyoruz. Oo. Hazır mısın? Hazır mısın?
Evet.
Bye bye. Eyvah düşecek. <laughs> İyi iyi, çok uzaklaşamadı. Allah gidiyor. Aşağı gidiyor. Düzeltti kendini gidiyor. Düzeltti kendini gidiyor. Düşse de çok uzaklaşamasa bari. Eyvah eyvah gitti. Gitti gene. Tokyo'ya kadar gitti. Nereye gittin kızım? Oy oy. Gel yavrum, al da gel. Aferin bak. Az önce tutma yeri taktım. Şundan söktüm onu. Diğer tip kayma zımbırtısı. Kürek gibi. Gel kızım gel, tut da getir.
Benim daha kızım iki yaşında ya. Hadi gel. İki buçuk. Gel yavrum hadi. Önüne bakarak yürü gel. Bu tarafa bakarak yürü. Erva. Elini geçir ona. Gel bu tarafa bakarak yürü. Heh, bana bak ha. O gelir. Peşinden gelir o. Yürü. Hadi kızım. Yürü yürü devam et gel. Hadi gel gidelim. Aferin sana. Devam et. Devam et. Geliyor geliyor geliyor. Devam et. <laughs>
Baba.
Geliyor. Devam et. Hadi kızım yürü. Burada herkes eğitimli kayak yaptığı için bir risk olduğunu düşünmüyoruz böyle.
Baba.
Çocuk çocuk da olsa, çoluk çocuk da olsa onlar düzgün kayıyor. Hadi kızım devam et. Oo, kayarken hıp hızlı geliyorsun ama geri giderken saatler sürüyor. Hadi bakalım. Erva saatte yetmişle gidiyor. Kız dur yavaş git. <laughs> Beni geçti. <laughs> Bekle tamam bekle. <laughs> Senin peşine gidemem aşağılara kadar. Yeter bu kadar. Kızım ö, ö değil onlar. Kar kar. Ö, ö var geldi gidiyor. Heh.
Baba.
Evet. Şimdi rahat oldu. Belim ağrımadan seni çekebilirim. <laughs> What are you doing diyor. <laughs> Erva. Güzel miydi? Bir daha kayacak mı?
Oh, bir
Bera bir daha kaydı. <laughs> Bera bir daha düştü diyor. <laughs> Maşallah daha Erva hiç düşmedi. Benim oğlum yön veriyor çünkü drift yapmaya çalıştığı için laps diye yapışıyor yere. Böyle iyi oldu Erva be. Öbürünü eklemeyi takınca. Ö, ö, değil yavrum o kar kar. Kar cici. Snow. Yuki. Hadi bay bay. <laughs> Yan çeke çeke gidiyor. <laughs> Tamam gel gel güzel oldu. Hadi bay bay. <laughs> Yan çeke çeke gidiyor. <laughs> Tamam gel gel güzel oldu. Çocukların peşinde koşarken terledim vallahi. Çıkardım şapka, atkı ne varsa sıcak. Montu çıkartacağım yakında. Atletle ineceğim buradan aşağı. <laughs> Hazır mısın Tosun? Hadi kaldır ayaklarını. Bay bay. Kaldır ayaklarını iyice. Kaldır. Çok güzel. Kaldır. Ama ayaklarını kaldır yavrum.
Evet, bana bu kaldı. Herkes gitti aşağıya. Dur bakalım. Ay, bir de ben deneyeyim bundan. Lan dur. Hep siz mi kayacaksınız? Madem beni diğer kayak takımıyla kaydırtmıyorsunuz. Elimde kamera. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah. Kamyona doğru. Yirmiye gidiyorum ulan. <laughs> Yirmiye gidiyorum. <laughs> Güzel oldu mu Snowman?
Evet.
Biraz ağzı, burnu. <laughs>
Atlasın.
Havuç bulamadık. Sigara içiyor gibi duruyor ama olsun. <laughs> Çöpten yaptık onları da. Ne yapalım? Değil mi Erva? Erva, beğendin mi Snowman'i?
Evet.
Eve götürelim hadi. Sobanın yanında ısınsın biraz.
<laughs>
Ne olur biraz sobanın yanında ısınırsa?
Ka ka um eli kar.
Erir kar, evet. Hadi.
Ben zaten biliyorum, it's easy.
<laughs> It's easy. Niye şapkayla şey taktın Beracığım? Atkı taktın. Üşümesin diye mi karlar?
Evet.
İyi, tamam. Hadi gidelim yavaş yavaş. Yeter bu kadar. Yorulduk. Bye bye yapsın o bana. See you. See you later de. Evet, şimdilik iki saatlik e, kayma, oynama. Yeter burada. Sonra tekrar çıkarız. Gidelim öğlen yemeği yiyelim. Evet, arabaya giderken son kayarak gidelim. <laughs> Kestirmeden arabaya gidiyor araba. Evet, yeni nesil kar oynama, kar topu oynama. Şöyle. Hazır mısın Bera? Kaç. <laughs> Evet, arabaya geldik, park ettik. Şimdi öğlen yemeği yemeye geldik otele. Ne diyorsun sen? Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor diyor benim kızım. <laughs> Şimdi camın önünde oturup kahve içeceğiz. O yüzden ee, çikolatamız yokmuş. Çikolata alacağız, geleceğiz. Dört çekerle birlikte kar lastikleri oldu mu vallahi maşallah var. Bugün bayağı değişik yüksek yerlerden gittik ya da böyle ani durmamız gerekti bak. Maşallah var ya. Ben alışık değilim öyle kar lastiği takmaya falan. <laughs> Yani genelde karlı yerlere gideceğimiz zaman ee, kar lastikli araba kiralıyorduk. Geçen seneki Land Cruiser gibi. Ama bu sene dedik bunu alalım da bütün işlerimizi görsün.
In five hundred meters, continue straight.
Abla ne yapıyorsun orada? Çoluk çocuk mu oynuyor orada, değil mi?
Kepçenin ağzının altında hidrolik ayaklar var. Yükseklik ayarlıyor. Görebiliyor musunuz? Sallanıyor iki tane. Ondan sonra kürümeye başlıyor.
Baba,
Şöyle yakından bir girersek. Bir dakika yavrum. Şuradan girelim. Dayı bir çekil.
Your destination is on the left.
Çekeceğim mi? Heh.
bu mu market?
Evet, evet, market burası. Bakın hidrolik ayağı görüyor musunuz? Onu ayarlıyor. Ondan sonra yere zarar vermeden haldır huldur temizliyor. Şurada bekleyip biraz izlesek mi? Aa, şu an hidrolik ayaklarını aşağı indirmemiş. Çok güzel yağıyor be.
Bugün biz yeni yıla geldik. Sa- saçlarıma bak. Bak babam nerede? Galiba babam burada. Baba merhaba.
Merhaba.
Ondan biz de yeni yıla geldik.
Tamam, ver bakalım.
Bak biz neler aldık. Göstereyim mi size?
<laughs> Efendim kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.